Trakya Kalkınma Ajansı'nın Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı desteğiyle 2022 yılında kurulan ve kısa sürede bölgesel bir eğitim markasına dönüşen GastroAkademi Eğitim Mutfağı, uluslararası bir işbirliğine imza attı. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası bünyesinde yürütülen proje kapsamında Gastro Akademi'de eğitimlerini başarıyla tamamlayan kursiyerlerin Bulgaristan'ın Burgas bölgesindeki işletmelerde sezonluk olarak istihdam edilmesi hedefleniyor. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen imza törenine ETSO Başkanı Sezai Irmak, Trakya Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mahmut Şahin ve Bulgaristan Cumhuriyeti Edirne Başkonsolosu Radoslav'a katıldı. ETSO Başkanı Sezai Irmak törende yaptığı konuşmada, Burgas Ticaret ve Sanayi Odası ile imzalanan protokolün yalnızca bir belge değil, iki şehir arasında kurulan dostluk ve işbirliğinin somut göstergesi olduğunu vurguladı.
GastroAkademi Eğitim Mutfağı aracılığıyla katılımcılara mutfak ve servis alanlarında mesleki eğitimler verilecek. Bu eğitimleri başarıyla tamamlayan kursiyerler Bulgaristan'ın Burgas bölgesinde faaliyet gösteren restoran ve otellerde istihdam imkanı bulacaklardır. Bu işbirliği hem katılımcılarımıza uluslararası düzeyde mesleki deneyim kazandıracak hem de bölgemiz ile Burgaz arasında ekonomik, kültürel ve sosyal ilişkileri daha da güçlendirecek.
Burgas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Todor Demirkov ise işbirliğinin hızla hayata geçirilmesi gerektiğini belirterek kış sezonu yaklaşırken hızlı bir şekilde imzaları atıp kolları sıvayalım ifadelerini kullandı.
Правим протокола и да се захващаме за работа.
Öncelikle Sayın Ticaret Odası Başkanı'na enerji ve çok kapsamlı, ayrıntılı konuşması için çok teşekkür ediyorum. Yolda gelirken, Ticaret Odası, Sanayi Odası'na yolda gelirken dikkatimi çekti ki genel olarak hava şartları da bayağı değişmeye başladı. Yani kış sezonu hızlı bir şekilde başlayacak gibi görünüyor. Bu nedenle hızlı bir şekilde biz imzaları atıp elleri sıvayalım.
Trakya Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mahmut Şahin, Trakya'nın gastronomi potansiyeline dikkat çekti.
Biz Kalkınma Ajansı olarak hem Edirne'de, merkezde, Keşan'da, farklı yerlerde, Trakya'nın farklı illerinde Trakya'nın gastronomisini büyütme, geliştirme, bu zenginliği ortaya çıkarma, aynı zamanda çalışacak aşçı, aşçı yardımcısı, garson ve diğer teknik personel yetişmesi için imkanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Burada da başkanımla beraber bir proje geliştirdik. Edirne malum turizmiyle, gastronomisiyle önemli bir ilimiz. Hem bu gastronomiyi ortaya çıkarmak, değerleri ortaya çıkarmak, hem de otel, restoran gibi yerlerde çalışacak personelin kalifiyeli bir şekilde hazırlanması, hizmet vermesi noktasında yetiştirilmesi gerekiyordu. Bu anlamda başkanımla yaptığımız projede Edirne iline ait hem ilçelerde dahil olmak üzere hizmet veriyor.
Ama başkanın da bahsettiği gibi Bulgaristan komşu ilimiz, kardeş ülkemiz. Bu anlamda Burgaz'la beraber orada hem Türk nüfusu hem de turizm açısından gelenlere imkan vermek, iyi hizmet verme noktasında yardımcı olacak inşallah. Bu başlangıç olur. Bu ve buna benzer birçok projeyi bu vesile olur, başlangıç olur. Birlikte beraber gastronomi, turizm ve buna bağlı diğer alanlarda işbirliğini mesleki anlamda, teknik anlamda geliştirmiş oluruz diyoruz.
Bulgaristan Cumhuriyeti Edirne Başkonsolosu Radoslav'a da bugün atılan bu ilk adımın ileride çok daha geniş işbirliklerine dönüşeceğine inanıyorum. Trakya bölgesi olarak yeni projelere imza atacağız dedi.
Не само за Одрин, а и за целия Тракийски регион.
İnanıyorum ki bugünkü bu gerçekleştirecek olan ilk adım, bu kıymetli başkanlarımızın gerçekleştireceği bu adım ileride sadece bu başlangıcını verecekler ama çok daha büyük bir alanda bugünden geleceği görebildiğimize inanıyorum ki çok ilerleyecek ve Trakya bölgesi bölgesel olarak projelere adım atılacak.